Merhaba, elektrik, elektronik ve ölçme dersinden dirençler konusunu işleyeceğiz. Direnç nedir? Direnç, elektrik akımına karşı gösterilen zorluğa verilen isimdir. Bu durumu ilk defa fark eden bin sekiz yüz yirmi yedi yılında Alman bilim adamı Ohm olmuştur. Direncin sembolü büyük R harfidir. Birimi ohm'dur. Sembolü ise tahtada gördüğünüz simgedir. Direnç çeşitleri, ki dirençler bizim için elektrik elektronik dünyasının vazgeçilmezleri, elektronik sistemde en çok kullanılan elemanlardır. O yüzden bu konunun çok iyi öğrenilmesi, direnç ve kod hesaplamalarının çok iyi bilinmesi lazım. Direnç çeşitleri kendi arasında sabit dirençler, ayarlı dirençler, ortam etkili dirençler ve gerilim etkili dirençler olmak üzere dört ana kategoride incelenir. Sabit dirençlere örnek olarak hepimiz evinde bulunan elektronik sistemlerdeki e, etrafı renkli halkalarla oluşan, çevrilenmiş dirençler örnek verilebilir. Bunlar karbon dirençlerdir. Sabit dirençler kategorisi içerisinde yer alan karbon dirençler en çok kullandığımız dirençlerdir. Bunun yanı sıra entegre dirençler, S M T yüzey dirençleri ve daha diğer dirençler de sabit direnç türleri arasında yer alır. İkinci dirençler ayarlı dirençlerdir. Ayarlı dirençler trimpotlar, potansiyometreler ve reostalar olmak üzere üç türdedir. Trimpotlar hassas elektronik devrelerde kullanılır ve genellikle küçük uçlu tornavidalar vasıtasıyla değeri yükseltilip alçaltılabilir. Çok fazla değerinin değişmemesi gereken yerlerde kullanılırlar. Potansiyometreler ise tam tersi, değerinin, direnç değerinin sıklıkla değiştirilmesi gereken elektronik devrelerde potansiyometreler kullanılır. Reostalar, reostalar yüksek güçlü olup sanayide kullanılan, fiziki olarak da diğer dirençlere göre oldukça büyük olan dirençlerdir reostalar. Ortam etkili dirençler kendi içerisinde ikiye ayrılır. Bunlar ışık etkili dirençler, L D R'ler, ısı etkili dirençler, N T C ve P T C'ler olmak üzere isimlendirilir. Işık etkili dirençlere örnek olarak sokak lambalarını verebiliriz. Yani sokak lambalarının aydınlatmasında ışık etkili dirençler kullanılır. Çünkü ışığın düzeyine göre direnci değişir bunların. Akşam karanlık çöktüğünde lambalar kendiliğinden yanar. Sabahleyin ise ışığın varlığıyla direnç değeri değişir ve direncin değeri tabii ki de e, değişince Elektrik bağlantısı kesilir, lamba söner. Isı etkili dirençler ise isminden de anlaşılacağı gibi negatif N T C, pozitif T C, negatif de yani N T C'ler ısıya bağlı olarak ısı arttıkça değeri azalan, negatif, değeri azalan dirençlerdir. Isı arttıkça değeri azalan. P T C'ler ise pozitif, yani ısı arttığı zaman değeri artan dirençlerdir. Bir diğer direnç çeşidi de gerilim etkili dirençlerdir. Varistörler bunların en güzel örnekleridir. Varistörler bir elektronik devredeki gerilim artışına karşı tamam, değeri artan, değişen dirençlerdir. Elektronik bir sigorta olarak da düşünülebilir. E, gerilim dalgalanmalarına veya frekans değişikliğine karşı sistemi korumak için kurulmuş dirençlerdir bunlar. Ve elektronik dünyasında oldukça kullanılır. Şimdi dirençlerin değerlerini hesaplamada bizim kullandığımız çok basit bir e, cümle yapısı vardır. Bu nedir? Direnç renk kodları nasıl hesaplanır? Temel mantalite sokakta sayamam gibi. Bakın üç kelimeden oluşan bir cümle. Sokakta sayamam gibi. Daire içerisinde aldığım harflere bakarsak S siyah, kahverengi, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor, gri ve beyazı sembolize eder. Bir direncin rengini bakarak değerini hesaplamak için basit bir yöntem olarak bu kelimeler yazıp altlarına sayısal karşılığını yazmamız yeterli olacaktır. Hesaplamadan bir önceki aşama olarak. Mesela hiçbir direncin değeri siyahla başlamaz. Çünkü siyah değeri sıfırdır. Siyahın değeri sıfırdır. Kırmızı, kahverenginin değeri bir, kırmızının iki, turuncunun üç, sarının dört, yeşilin beş, mavinin altı, morun yedi, gri'nin sekiz, beyazın ise değeri dokuzdur. Dirençler küçük bir örneğini çizerek olursak direnci soldan sağa doğru okuyacağız. Örnek veriyorum, kırmızı, kırmızı ve beyaz olabilir. Sonda bir renk daha olabilir. Daha uzak aralarında bir mesafeyle. Bu renk varsa, bu renk altınsa tolerans değeri yüzde beştir. Yani o direncin değeri yüzde beş artı eksi çıkabilir. Bir hesaplama yaptığınızda matematiksel olarak direncin değeri yüz on çıkmıştır matematiksel olarak.
Ama toleransına baktığımızda altınsa bu bize şunu söyler. Senin matematiksel olarak hesapladığın direnç değeri avometre ile ya da bir on metre ile ölçtüğünde yüz beş ohm veya doksan beş ohm çıkabilir. Bu normaldir demektir. Bize toleransın anlattığı şey budur. Veya son renk, tolerans rengi gümüş ise yüzde onluk bir, tamam mı? on metrede hesaplamaya göre bir değer değişimi söz konusu olacaktır. Şimdi burada e, bir direnç hesaplaması yapabiliriz hemen. Basit bir yöntemle hemen bir direnç hesaplaması yapacağız. Bir örnek verelim. Tahtadaki sen e, formülümüz kal kalıyorken hemen bir örnek verelim. Örnek. Örnek. Diyelim ki şöyle bir soru karşımıza çıksın. Direnç kodları, direnç renkleri, sarı, siyah, e, turuncu, turuncu, turuncu ve ne diyelim bir de e, gümüş olsun. Sarı, sarı, turuncu, bir de gümüş olsun. Direnç renkleri verilen direncin değerini hesaplayalım birlikte. Bakıyoruz. Sarı. Sarı rengin değeri kaçmış? dört. dördü yazıyoruz. İkinci renk siyah. Siyahın rengi kodu sıfır. Turuncuya bakıyoruz. Turuncununki üç. Fakat son renk gümüş toleranstır. Gümüş ne kadardır? yüzde on toleransa sahiptir. Burada yapılması gereken şu: dirençler dört veya beş renkli olur. Son renk toleranstır. Bir önceki renk çarpandır. Yani buradaki üç, üç çarpan olarak on üçe üç demek olur. Çarpan değeri. Bu direncin değeri kırk çarpı on üzeri üçtür. Yani eşittir kırk bin. kırk bin on demektir. Neymiş? İlk rengi yazıyoruz. İkinciyi de yanına yazıyoruz. kırk. Üçüncü bulduğumuz sayı turuncuydu. Turuncuydu. on üzeri üç. Üçlü değeri on üzeri üç olarak yazdık. on üzeri üç demek on çarpı on çarpı on demek. Son renkte zaten toleransı yüzde on.
Biz bunu, biz bunu sadeleştirebiliriz. Çünkü bin ohm, bin ohm eşittir bir K demektir. bir kilo ohm demektir yani. Kısacası bir K diyebiliriz. Burada üç e, sıfır attığımızda bunun değeri kırk kilo ohm'dur. Artı eksi yüzde on da toleransa sahiptir. Evet. Dirençler hakkında, direnç hesaplamalar hakkındaki dersimiz burada son bulmuştur. Teşekkür ederim. Merhaba arkadaşlar. Elektrik, elektronik ve ölçme dersinde bugün direnç bağlantıları konusunu işleyeceğiz. Direnç bağlantılarını bilmek, direnç hesaplarını yapabilmek bir elektrik elektronik devresi üzerinden geçen akımı öğrenebilmemiz için çok büyük bir yer teşkil ediyor. Çünkü Ohm kanununa göre akım eşittir, gerilim bölü dirençtir. Eğer biz buradaki direnci hesaplayamazsak işlem kat ede, mesafe kat edemeyebiliriz. Bir diğer konu dirençlerin bağlantı şekillerine göre üzerine düşen akım ve gerilimin hesaplanması. Ee, bizim doğrudan direnç bağlantı şekillerini tanıyabilmemiz için büyük bir öneme sahiptir. Şimdi direnç bağlantı şekillerine bakalım hızlıca. Dirençler üç şekilde bağlanır: seri bağlantı, paralel bağlantı ve karışık bağlantıdır. Nedir bunlar arasındaki fark? Seri bağlantı dirençlerde, dirençlerde art arda bağlantı şekli elde edilir. Yani dirençte art arda bağlantıysa buna seri bağlantı denir. Paralel bağlantıda ise dirençler uç uca bağlanmıştır. Buna paralel bağlantı denir. Karışık bağlantıda bir devrede hem seri hem paralel bağlantıyı bir arada görmemiz mümkündür. Şimdi şekil olarak baktığımızda dirençlerle seri bağlantı burada gördüğümüz gibi R bir ve R iki direnci art arda bağlanmış. Bu şekilde bağlantı gördüğümüzde direnç seri bağlı denmesi dememiz gerekmektedir. R eş değer burada R bir artı R iki artı ne kadar direnç varsa seri olarak devam etmekte. Direnç değerlerinin toplanmasıyla, doğrudan toplanmasıyla toplam direnç değerini elde ediyoruz. Paralel bağlantıda ise bakınız burası karıştırılır karışık devrelerde genelde uç uca, yani direncin, direncin bu ucunun yine direncin aynı diğer ucuyla yine aynı uçların bakınız burada, tamam mı? Birlikte bağlanması, uç uca eklenmesiyle elde edilen bağlantı şekli paralel bağlantıdır. Bunun formülü bir bölü R eş, yani devredeki R eş değer direncin değeri bir bölü R bir artı bir bölü R iki'dir.
Karışık bağlantıda hem paralel bağlantı ki karışık bağlantı formüllerinde yani bir devreyi çözerken öncelikle paralel bağlantıyı tek bir direnç bağlantısı haline getiririz. Yani R iki ve R üçü R eşdeğerini buluruz. Bulduğumuz takdirde burası tek bir direnç haline gelir. Şöyle gösterelim. Bakın şöyle ortada bir direnç olmuş olur. Tamam mı? R bir toplam R eş artı R dört, üçü bir seri bağlantı haline gelir ve üçünü arda arda toplayarak toplam devre direncini elde ederiz. Şimdi basit bir örnek gösterelim burada. Ee, bu bağlantı şekillerini bilmemizin önemine değinmek gerekirse o da şudur. Seri devrelerde, seri devrelerde akımlar eşdeğerdir. Akımlar. Gerilimler farklıdır. Paralel devrelerde paralel devrelerde dirençler üzerine düşen gerilimler eşittir, akımlar farklıdır. Bu bizim, örnek veriyorum, bir paralel bağlantıyla elde edeceğimiz bir aydınlatma tesisatı. Oradan elde edilecek e, ışık değerleri seri ve paralel bağlantıya göre farklı olacaktır. Evet, şimdi bir örnek çözelim. E, diyelim ki şuradan başlayalım. Örnek olarak seri bir devre yapalım. R bir ve R iki değerleri. Kaç olsun? Basit değerler seçelim. Örnek veriyorum. Burası dört ohm olsun. Burası da sekiz ohm olsun. Bu seri bağlantı olduğu için R bir artı R ikidir. dört artı sekiz eşittir on iki ohm'dur. Buranın R eş değeri. Paralel bağlantıya örnek verelim. Yine aynı değerleri kullanalım. Paralel bağlantıda hızlıca şöyle örnek olması açısından dört ohm ve sekiz ohm. Nasıldı formülümüz? bir bölü R eş eşittir bir bölü dört, bir bölü R bir yani bir bölü sekizdir. Kesirli işlemlerde, kesirli işlemlerde toplama yapmak için paydaları eşitlemek gerekir. Burayı iki ile eşitlerim. Bu taraf zaten sekizdi, bir ile eşitlerim. E çarparım iki. Bir daha üçü de üç bölü sekizdir. Fakat işlemlerde en çok yapılan hata elde edilen bir bölü R eş eşittir üç bölü sekizdir. Biz bir bölü R eşi istemiyoruz. Biz R eş değerini istiyoruz. R eş değeri bulmak için de ters çeviririz bunu. R eş eşittir. Bakınız R eş eşittir buradan baktığımızda eşittir sekiz bölü üç ohm eder. sekiz bölü üç ohm'da R eş değerdir. Karışık bağlantıya bir örnek verelim burada hemen. Nasıl bir değerimiz olsun? Şurada bir direnç olsun. Buraya geldik. Şurada başka bir direnç. Devam ediyoruz. Altta yine paralel bir direnç. Böyle bir devremiz olduğunu kabul edelim. iki ohm, dört ohm, altı ohm ve iki ohm olsun değerleri. Bunun R eşlerini bulunması dedikleri takdirde öncelikle şurayı, paralel devreyi R eşlerini bulurum. Yani bu nedir? bir bölü dört artı bir bölü altı, bir bölü dört artı bir bölü altı. Niye, nereden çıkardık bunu? Bakın paralel bağlantı formülünden. Kaçtı? on ikide eşitlenirler bunlar. Burayı üç ile, burayı iki ile çarparsam üç, iki daha beş, beş bölü on iki etti. Bakınız. üç kere dört on iki, üç kere üç, iki kere altı on iki, iki kere bir iki, üç, iki daha beş etti. beş bölü on iki. Öyleyse R eş nedir? R eş eşittir on iki bölü beştir. on iki bölü beştir. Şimdi biz on iki bölü beşi bulduk. Şurası on iki bölü beştir. Peki iki on burada, iki on burada. Şurası da artık, artık şu pozisyona gelmiş oldu. Tek bir direnç haline geldi. on iki bölü beştir. Üçü de birbirine seri olduğu için. Nedir toplam? Toplam R eş eşittir iki artı on iki bölü beş artı iki eşittir. iki ile iki topladık dört. Bu nedir? dört artı on iki bölü beş. Bu tür işlemde kolay bir yöntem. beş kere dört yirmi. yirmi artı on iki otuz iki. Yani R eş eşittir otuz iki bölü beştir. Bu ohm değerine sahiptir. Yani bir devrede, bir elektrik devresinde direnç hesaplarken önce dirençlerin bağlantı şeklini çözümlemek çok önemli. Bu bir seri bağlantı mı, paralel bağlantı mı? Formülü ona göre uyarlayacağız. Yanlış hesap yaptığımız takdirde devre üzerine düşen akımı yanlış hesaplarız. Bu da bizim o sistemde çalışan elektrik makinelerinin verimini yakalayamamakta ciddi bir sorun olarak karşımıza çıkar.
Özetleyecek olursak, direnç bağlantıları üç şekilde karşımıza çıkar. bir. Seri bağlantı, iki. Paralel bağlantı, üç. Karışık bağlantıdır. Bizim direnç bağlantılarını bir devredeki R eşdeğeri, tamam, bilmemiz Ohm kanununda akım eşittir gerilim bölü direnç. Eğer şurayı bilemezsek biz Ohm kanununda işletme noktasında sorun yaşarız. Devreden geçen akım hesaplamada direncin değerini bilmek önceliklidir. Artı seri bağlantıya baktığımızda art arda eklenmiş iki direnç görüyorsunuz. Bu şekilde bağlantı gördüğümde seri bağlantı demektir. Dirençler art arda ekleniyorsa seri bağlantıdır. Eğer ki bu zaman formülü R eşittir R bir artı R ikidir. Paralel bağlantıda dirençler uç uca ekleniyorsa buna paralel bağlantı denir. Formülü bir bölü R eşittir bir bölü R bir artı bir bölü R ikidir. Zaten elde edilen sonuç bir bölü R eşittir. R eşi ters çevirdiğimiz zaman, yani R eş bulmak için bir bölü R eşi ters çevirdiğinde elde edilen sonuç bize R eşi verir. Karışık bağlantıda R bir, bakın burada gördüğünüz gibi şu kısım paralel bağlantı. Bunlar çözümlendikten sonra üçü seri bağlantı haline gelmiş direnç olarak karşımıza çıkar. Örnek verdik. Hemen hızlıca basit bir formülle dirençlerin bağlantısını gösterdik. dört ohm sekiz ohm e, seri bağlantı olduğu için dört ile sekiz topladık. on iki ohm. Bu kadar basit. Buraya baktığımızda yine dört ve sekiz ohmluk direnç değerlerini paralel bağladık. Paralel bağladığımızda bir bölü dört artı bir bölü sekiz e, paydaları eşitlediğimiz takdirde üç bölü sekizde R eşit ters çevirdik. sekiz bölü üç ohm etti. Yine burada bir karışık devre görüyoruz. Karışık devrede nedir? iki ohm, dört ohm, altı ohm ve çıkışta yine iki ohm vardır. bir bölü dört artı bir bölü altı topladığımız takdirde paydaları eşitleyerek beş bölü on iki çıkıyor. Onu da ters çevirdik. Ters çevirmeyi sakın unutmayın. on iki bölü beş ohm karşımıza çıkar. Daha sonra üçünü birlikte topluyoruz. iki ohm, on iki bölü beş ohm artı iki ohm. Topladığımızda dört artı on iki bölü beş eder. otuz iki bölü beş ohm olarak karşımıza bu karışık devrede e, direnç ve toplamı hesaplanmış olarak buluruz. Sözün e, işin ince noktası şudur. Dirençlerin bağlantı şekillerini bilmediğimiz takdirde seri dirençler üzerine düşen seri dirençler üzerine düşen e, gerilimin eşit olduğunu bilemeyiz. Paralel dirençler üzerinden, pardon, seri dirençler üzerine düşen gerilimin sonucunda akımların eşit olduğunu bilemeyiz. Paralel devrelerde gerilimler eşittir, akımlar farklıdır. Direnç değerine göre çıkar. Bunu da paralel bağlantı olduğunu fark etmediğimiz takdirde bunun hesabını yapamayız ve e, o elektrik sistemindeki veya elektronik sistemdeki kullanılan e, malzemelerin veya elektrik makinelerinden elde edilen verimin ciddi anlamda e, düzensizliği, e, sonuç alınamaması ile karşımıza bir sorun olarak çıkacaktır. Teşekkür ederim.